Hayırlı olsun. Vatanımıza, milletimize hayırlara vesile olmasını diliyorum. Yaklaşık 80 milyon enerji milli ekonomiye katkısı da yıllık 80 milyon dolardır arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun.
Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Bismillah, Allahu Ekber.
Bunlar kayıtta mısın?
Abi.
Şimdi bana
Çetin Barajı 2017 yılının Temmuz ayında inşaatı başlandı. 2,5 senede kazı ve bütün geri kalan beton imalatları tamamlandı. Toplam dolguda 480 günde 4 milyon 726 bin metreküp beton dolgu imalatı tamamlanmış bulunmakta. Baraj yüksekliğimiz 165 metre. Toplam gövde hacmimiz 4 milyon 726 bin metreküp. Tamamı Türk mühendisleri tarafından inşa edilmiştir. Yıllık 1 milyar 174 milyon kilowatt saat elektrik üretimine sahip barajımız tamamlandığında yılda 80 milyon dolar milli ekonomiye katkıda bulunacak. Aynı zamanda Siirt büyüklüğünde 5 ilin elektrik ihtiyacını karşılayacak kapasitede. Çetin Barajı ve inşaatı tamamıyla Türk mühendisleri, Türk tedarikçileri, Türk öz sermayesi, Türk finans kuruluşları tarafından yapılıyor ve tamamlandı. Bugün itibariyle su tutma işlemini gerçekleştirdik. Yaklaşık 2,5 aylık bir süre içerisinde toplam 650 milyon metreküp göl alanımızın dolması bekleniyor. Ve Nisan ayı içerisinde de Allah nasip ederse elektrik üretimine başlayacağız. Çetin Barajı ve inşaatında toplam 1700 kişi çalıştı. Aynı zamanda bunu tedarikçilere de dağıttığımızda yaklaşık 3000 kişi, burada 3000 kişiye istihdam sağlandı. Yöresel halktan birçok arkadaşımızla da çalıştık. Aynı zamanda yöreyi kalkındırma adına da, yöreye istihdam sağlama adına da büyük başarı elde ettiğimizi düşünüyoruz. Yine aynı şeyler.
Fatih abi az önce en son söylediğin süper. En son.
Hangisi?